Ben Şükrü Sözen. Yaptıklarımı bir yana koydum, yapmam gerekenleri bir yana. Elimdeki zamanı bir yana koydum, Manavgat'ın geldiği noktayı bir yana. Daha yapmamız gereken çok işlerimiz var değerli hemşerilerim. 9 beldesi, 19 mahallesi, 78 köyüyle bu Manavgat bizim. Büyük Manavgat hayalini gerçekleştirmek için çıktık yola. Zaman hep birlikte olma zamanı. Zaman tek yürek olma zamanı. Gelin hep birlikte el ele, gönül gönüle olalım. Koyun yüreğinizi yüreğimin yanına, büyük Manavgat ailesini sevgiyle, güzelliklerle kucaklayalım.
İşte Şükrü Sözen, işte CHP. Atatürk'ün partisinde halkla el ele. Kaldırımlar yollar ile haydi köylere. Ver oyunu halkın Şükrü Sözen'e, Şükrü Sözen'e.
O geliyor. Genç, dinamik, güler yüzlü insan. Çalışkan belediye başkanı Şükrü Sözen belde ve köylere hizmet için geliyor.
Kültür evi, huzur evi, gençlik merkezi. Projelerinle mutlu ettin herkesi. Manavgat'ta Şükrü Sözen sevgi özveri. Ver oyunu halkın Şükrü Sözen'e, Şükrü Sözen'e.
30 Mart 2014 seçimlerinde Manavgat Belediye Başkanımız Şükrü Sözen Manavgat için diyor, yeniden geliyor.
Başkanımız Sözen olsun, sözünde dursun. İşsize iş, yoksula ekmek aş olsun. Manavgat dürüst halkçı bir hizmet alsın. Ver oyunu halkın Şükrü Sözen'e, Şükrü Sözen'e.
Geliyor, geliyor, yeniden geliyor işte. Hak'tan yana, halktan yana, o sizden biri, o Şükrü Sözen sizin için, Manavgat'a hizmet için yeniden geliyor.
Paraya kömüre fark dedirtmem bana. Öz vatanı miras gibi yedirtmem ona. Al kömürü hakkın ama verme yemini. Ver oyunu halkın Şükrü Sözen'e, Şükrü Sözen'e.
Manavgat'ın sorunlarını biz biliriz. Her türlü zorluğun üstesinden geliriz. Güvenli, onurlu, çalışkan bir ekibiz. Ver oyunu halkın Şükrü Sözen'e, Şükrü Sözen'e.
O Türkiye'nin en başarılı belediye başkanı hizmet ödüllü. Yaşama dokunan insan ödüllü. Güvenli kent hizmet ödüllü. Sizlere hizmet için, belde ve köylere hizmet için yeniden geliyor.
Tarafsız, dürüst halkçı hizmet sözümüz. Halka 24 saat açık kapımız. Manavgat'ı kalkındırmak bizim andımız. Ver oyunu halkın Şükrü Sözen'e, Şükrü Sözen'e.
Manavgat'ta ırmak kenarlarını kentle bütünleştiren Şükrü Sözen söz veriyor. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diyor.
Gün gelir serin eser, yorma kafanı. Bu seçimde sandığa göm yurdu satanı. Aktan sonra kara gelip oyun isterse, ver oyunu halkın Şükrü Sözen'e, Şükrü Sözen'e. Ver oyunu halkın Şükrü Sözen'e. Hey!